Aslında bütün dünyada olduğu gibi CERN'de de kadın bilim insanı oranına baktığımızda oldukça az. Ee, ve bu science, technology, STEM alanlarında çalışan kadınların sayısı tüm dünyada arttırılmaya çalışılmakta. Ee, tabii ki çok önemli çünkü kadınlar ve erkekler de aynı beyne sahip, hiçbir şekilde farklılık yok. Dolayısıyla aynı miktarda çalışma yapmalarının e, hiçbir e, yanlışı yok, bir olumsuz etkisi yok. Bunun dolayısıyla olması gereken şey bu, yüzde elli yüzde elli oranında olması gerekli. E, benim özellikle kişisel olarak bu bilim alanında on altı yıldır çalışan bir insan olarak kız öğrencilere e, tabii ki bir hani ister istemez bir pozitif ayrımcılık yapıyorum ama onun haricinde bilimsel olarak da gördüğüm şey şu: kız öğrenciler özellikle yüksek enerji fiziği çalışmalarında çok daha detaylı, detaycı olabiliyorlar ve bizim çalıştığımız alanlar bir parçacığın on üzeri eksi yirmi dört saniyelik yaşayan bir parçacığı analiz edin dediğimizde burada ister istemez detaycı olmak zorundasınız. Dolayısıyla kişilik özellikleri kızların özellikle fizik ve yüksek enerji fiziği alanında aslında çok uyumlu. Ee, bu nedenle kız öğrencilerin özellikle çalışmasını, yüksek enerji fiziği alanında yetişmesini çok istiyorum. Tabii ki her bilim alanında da yetişmesini çok istiyorum.